Rahmi, yumurta istiyor musun?
Yok istemem, istemem.
Hadi gel koyuyorum çayını.
Günaydın. Benim acelem yok. Sen işini hallet. Ben beklerim.
Tamam geç işte. Günaydın.
Günaydın.
Ay ben başladım, midem kazındı benim de biraz.
Ben doldururum.
Afiyet olsun.
Dün gece hiç uyuyamadım. Fır döndüm, fır o yatakta. Rahmi hadi.
Mukaddes, Mukaddes.
Ne oldu?
Polis geldi. Pencereden gördüm. Arabası var orada, polis geldi.
Çekil bakayım.
Çekil.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Kerim Ilgaz.
Evet.
Komiserim sizi karakola davet ediyor.
Niye, ne oldu ki?
Buyurun gidelim.
Ne oldu sabah sabah?
Ha niye çağırıyorsunuz?
Bir konuda bilgisine başvurulacakmış.
Ben de geliyorum.
Abla senin gelmene gerek yok, tamam.
Ben de, ben de.
Kerim bekle. Kerim.
Kerim. Kerim bekle.
Sen nereye gidiyorsun?
Gitmeyeyim mi? Ben gitmeyeyim mi?
Olacağı buydu işte. Meryem'in muradına erdi. Gitti geldi, gitti geldi karıştırdı polisin kafasını. Kim bilir ne buldular.
Ne buldular?
Kıyamet koptu öbür tarafta. Yer yerinden oynadı belki, haberimiz yok.
Sahi mi? Bir şey olmuş demek ki değil mi? Bir şey olmasa niye polis çağırsınlar ki?
Fatmagül!
Mustafa.